Hoş, ge- hoş geldiniz arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizler birlikte arkadaşlar Gartic oynayacağız ve ayrıca arkadaşlar şu anda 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 canlı yayındayız arkadaşlar. Şu anda canlı yayındayız ve ve aş ve şu anda ben siz izlerken de canlı yayında olacağım. Yani siz siz benim canlı yayınıma, yayınıma gelmeyi unutmayın. Ve bu arada arkadaşlar şey Gartic çekeceğim. Evet. Bu arada arkadaşlar yayınıma gelin. Gözünüzü seveyim. Sohbet. So, so, şey sohbet şey. Soru yazabil soru yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben cevaplarım. Ben ben cevaplarım. Her türlü cevaplarım. Çünkü gözüm bu sohbet şey sohbet şeyi olduğu için ben oyun oynamıyorum arkadaşlar. Şu anlık video çekmek için Gartic nokta i o'ya girdim. Evet arkadaşlar, şimdi ben Gartic nokta i o'yu açtım. Şimdi şuradan hemen bir tipimizi seçelim. Mesela çok dombik bir şey seçelim. Bak şu çok <laughs> arkadaşlar yanlış anlamayın da ben Fero'ya benzettim. <laughs> Ve Ben Fero da biliyorsunuz ki zenci olmak istiyor. Ve <laughs> yani hem siyahi hem de keltoş. Yani hiç saçı yok. Dir, dir, direkt öyle diyeyim yani. Yani şeyi anlamıyor. Neyse. Böyle böyle tombik bir şey seçeceğim. Ee, kadınları geç. Kızları geç. Benim saçım şu anda şuna benziyor. Şu anda şuna benziyor. Direkt ben buyum var ya, ama şap ama ama şapkam yok. Bakın şu bu bunun siyah hali benim saçım. Bunun siyah hali benim saçım. Arkadaşlar o yüzden bunu seçeceğim. Saçım siyah ama uzun. Onayla onayla ısıtayım. Ama gözlüğüm yok ya. Ama neyse o kadar olur arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Neyse. Şu Facebook'u geç oğlum. Yayın drop yedi. Arkadaşlar yayın devam ediyor mu? Drop yedik. Ya ya oğlum yayında, yayında tekim be. Şu anda zıvan. Zıvan <laughs> şaka yaptım. Sıkıntı yok. Yayına gelin arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Bu arada Facebook niye açıldı? What the heck? Yılan. Bu, bu bunun, bunun, bunun bir hikayesi var, tamam mı? Biz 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 Efe ile <laughs> Omegle'ye gireceğiz, tamam mı? Böyle rol yapacağız. <laughs> Ondan sonra diyor ki Facebook'la gir diyor. Facebook'la gir diyor. <laughs> Ondan Biz de <laughs> biz de Efe'yle Facebook'a kaydoluyoruz. Ondan sonra what? Ondan sonra ben Facebook ismimi şifremi giriyorum. Ama şi-, ama ismimi ilk önce kabul etmedi. Sonra ismimi yılan yaptım. Rastgele bir şifre uyd-, rastgele bir şifre uydurdum. Uydurdum. Ondan sonra Omegle'ye girdim. What the fuck? Oğlum çok komik ya. Ah! <sighs> Bir saatlik yayınım gitti. Neyse yayınımı izlerim sizi. Hiçbir sorun yok arkadaşlar. Altıma işedim, altıma işedim, altıma işedim, altıma işedim. Neyse. <coughs> Bu arada arkadaşlar hiç sıkıntı yok dediğim gibi. Ee, bakın yayın şöyle gördüğünüz gibi bir saat. Bir saat. Ve e, hemen yayını açıyorum. Durun bir. Ee, yayın biraz gitti. Ama hiç sıkıntı yok aga. Gram sıkıntı yok. Ra-, rahat olun siz. Hiç sıkıntı yok. Hemen şuradan yapıyorum. Ah. Tamam, hiç sıkıntı yok. Bu arada bura, bu Gartic iyi şey olmalıydı. Neyse arkadaşlar ben bunu bu işi halledip halledip hemen geliyorum. Ya da arkadaşlar video bittikten sonra yayın açayım. Evet daha iyi. Şimdi ismim, ismim, e, ismim şey. Evet. <laughs> Tamam tabii ki de öyle ayıp şeyler kullanmıyoruz. Tamam. Çok yaratıcı bir isim bulmalıydık. Çok epik bir isim olmalıydı bu. İsmimiz çok bence yaratıcı bir isim yani. Hay ben reklamı. Hay ben. Hay ben. O tamam. Sessiz reklammış. Temizinden. Temizinden. Evet şimdi bu gerizekalı oyuna başladık. Evet Türk milletine bakabilir miyiz? Ya da bakmayın ayıp. Moana. What the heck ama. Ama what the heck ama. Ama ayıp.
Uç u şaka yaptım. Mana. Manan mı? Bu ne lan? Man Man kefa. Man kafa. Ananın Man kafa. Ya ben mi geri zekalıyım? <coughs> Manken. He, mankenmiş be. Ben de diyor orada man kafa yazıyor. What the fuck? What the fuck diyorum. Bu nasıl bir çizim oğlum ya diyorum. Diyorum neyse. Bu arada bundan önce de Gartic Io videosu çektim ve bok gibi. <laughs> bu bu haram. Wow, wow o haram. Tamam neyse şaka yaptım. Ah! Neyse. <coughs> Evet, Esranas Cake'simizle, kankamızla, bacımızla, teyzemizle. Koala, mal ya bu kardeşim. Ee, şey, pencil man. An mikrofon. Ya tabii ki de mikrofon ya. What the fuck? What the fuck? Şey? Bu ne? <coughs> Bu ne oğlum? Ha, vent. Vent attım. Hayır hayır hayır. Ben sana attım. Belki de zıba. Oğlum bu ne bu ne? Senin çiziminin... Abi. <coughs> Abi bu mikrofon ya. Top. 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 Ya nasıl raket bu? What the fuck? <laughs> Arkadaşlar bu arada tamam neyse şaka yaptım. Ama isterseniz gelebilirsiniz. Çünkü why not? Çünkü neden olmasın, tamam mı? Bu arada market. Market. <coughs> Eğer çok saçma bir şey çıkarsa küfür ederim burada. Salona giderim. İki, iki ekmek aldım. Salona giriyorum. Ve zıbap kardeşim yılan yap kendine, olabilir öyle şeyler. Kardeşim dışı neyse. Bu arada arkadaşlar bu arada bu videonun thumbnail'ını yapsam mı onu düşünüyorum. Çünkü çok gerizekalı bir video oldu. Oğlum bu ne? End portalı mı bu ya? Bu bu ne oğlum?
Ay. Çok yaşa, çok yaşa. Abi bu ne, bu ne? Çok yaşa. Neydi? Bu neydi? What the heck? Bu ne? Bu ne? Ben gidiyorum. Görüşürüz. Bir daha bok çekerim.